Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca beni destekleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Çok güzel mesajlar alıyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten tam ihtiyacım olduğu anlarda çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Bazen bizim de ihtiyacımız oluyor yoğunluktan. Artık böyle hiçbir şey kaldıramayacağım bazen noktalar oluyor. Ve bir mesaj geliyor, diyorum ki toparlan Sıla, devam etmen lazım, açılım yapman lazım, video çekmen lazım. Normalde de bugün video çekmeyi aslında planlamıyordum ama bütün seanslarımı bitirdim. Yatmadan bir tane de YouTube videosu çekmek istedim. Beklediğinizi biliyorum çünkü. Şöyle bugünün konusunu pişman mı diye soracağım. Bireysel danışmanlıklarda en çok gelen soru pişman mı? E, hatta bir danışanım şey demişti bana, e, pişman mı diye sormuştu. Arkasından şey demişti ya da şey diye sor- soralım Sıla Hanım, hiç mi utanmamış? Bir buna bakar mısınız? Bunları yaparken hiç utanmamış mı demişti. Bu soruyu sorduğumda aklıma hep o kişi geliyor. E, böyle bir şeyin konusu olsa gerçekten yaparım. E, şimdi videoya geçmeden önce ben yine çok küçük hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda iletişim kısmında bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. E, Ayrıca bu videonun açıklamalar kısmına da WhatsApp numaramı yazacağım. E, Oradan direkt ulaşabilirsiniz. E, Beni dilerseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki kolektifime de dahil olabilirsiniz. Orada da her gün açılım yapmaya çalışıyorum. E, Burası biraz daha zaman aldığı için çok sık giremesem de Instagram'da daha aktifim. Enerjim sizinle uyumlanıyor diyorsanız beni oradan da takip edebilirsiniz. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Bu videoda aynı şekilde. Geçmişe dönük bütün videolarımı izleyebilirsiniz. O anın içerisinde niyetinizi alıp aklınızdaki kişiyle alakalı bir mesaj almak istiyorsanız o videoları da izleyebilirsiniz. Ben şimdi açılıma geçeceğim. Önce Doğanın Ruhu kartıyla hem kendi alanındaki ruh haline dair hem de size karşı olan ruh haline dair birer kart alacağım. Enerji kartlarımı da aldıktan sonra açılıma başlayacağım. Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, senin hayatına dair ve benim arkadaşıma karşı ruh haline dair neyi bilmeliyiz?
Enerji kartlarımdan da alıp açacağım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Benim arkadaşımın senin hayatına dair, senin enerjine dair neyi bilmesi, neyi öğrenmesi gerekiyor? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin, en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Deste altımız yer değişimi. Bu yer değişimi ve yol kartı da çok fazla geliyor. Yani aranızda e, şehir mesafesi olan, illa olmak zorunda da değil ama e, hani uzun süredir bir iletişim olmayan kişiler varsa hani bu insanlar sizin yanınıza da gelmek istiyor olabilirler. Yani aynı şehirde olabilirsiniz e, ama e, bir süredir görüşmüyorsunuzdur mesela. İşte bir çat kapı gelme isteği var olabilir. Çünkü çok fazla geliyor ama bu kendi alanı olduğu için e, taşınmak, ya, seyahat etme, iş, kariyer hedeflerinde yüksek rütbe dediği için alanda bir bakacağız. Belki de bu tarzda bir enerjisi de vardır. O erkek kartıyla geldi. Üçüncü erkek yüzünden ilişkin zarar görüyor dedi. Narsist kartı geldi. Ego savaşları, iş ortamında rekabet. Bakın burada da zaten işle ilgili bir mesaj vermişti. O yüzden dedim hani alandaki diğer kartlara da bakalım, öyle yorumlayalım diye ki nitekim öyle de bir enerji varmış gerçekten. Düşündüğün kişi ciddi ilişki veya e, evliliğe sıcak bakmıyor. Bu kart evlilik ile gelirse onu yönetebilecek güçtesin demektir dedi. İnanç kartı merkezde geldi. Etik değerlere düşkünlük, kültürel farklılıklar, din, mezhep ayrılıkları, aşırı kuralcı bir insan olmak, bu durumlar ilişkini etkiliyor. Bakar mısınız? Aile kartı ile birlikte geldi. Aile ile zaman geçirmek, aile meselelerinin gündemde olması, aile kurmayı istemek dedi. Bu alan zaten bana da hissettirdiği şey öyleydi. Ve bakar mısınız yine yanıltmıyor işte. Hani hep söylüyorum ya bunu, ben buradaki karma borcunun ailelerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum diye. Bu açılımda da gerçekten net bir şekilde bunu teyit eder bir kart geldi. Yaşadığın olayları gözlemle, ders aldığın süreçten geçiyorsun, kendini suçlama, karmanı temizle, uyumu amaçlayan şeyler yap dedi. Ya ben aslında şöyle bir şey düşünüyorum. Bu alanları daha uzun uzun anlatmak istiyorum. Çünkü benim karmik konularla alakalı da bir eğitim durumum söz konusu olduğu için bu alanları çok uzun uzun size anlatabilirim. Bu işte ata alanından gelen karmalar, kişinin mevcut ailesinden gelen karmalar, kendi hayatında oluşturduğu karmalar, bunlarla ilgili uzun uzun konuşabilirim. Ama işte burada videoyu kısa tutmaya çalıştığım için ve sizin vaktinizi çok fazla almak istemediğim için bu kısımları daha kısa anlatıyorum. Şimdi önce doğanın ruhu kartındaki enerjisine bir bakalım. Ruh hali neymiş kendi alanında. Rüzgarın ruhu, gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem olabilir. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstünde, üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor dedi. Evet, bu enerjinin ben doğru olduğunu düşünüyorum. Ee, bu insan hayatında böyle savrulduğu bazı enerjileri var. Yani iniş çıkışları kendi konfor alanında da böyle.
İşte buradan e, beni Instagram'a takip, buradan işte beni tanıyıp Instagram'da takip etmeye başlayan arkadaşlarım e, biliyorlar. Oradaki kolektifte de mesela çok fazla şu enerji çıkıyor. Hayatındaki alanı düzeltmeye çalıştı, orayı toparlamaya çalıştı. E, orada bazı şeylerin yolunda gitmediği bir enerji var. E, buradaki enerji de böyle ama aslında söylemeye çalıştığı şey şu. E, evet senden götürdüğü şeyler var bu sürecin ama sana kattığı bir şeyler de var. Zaten hep diyoruz ya, bazı olaylar yaşanması gerektiği için yaşanıyor. Kişilerin hayatında bir bilinç sıçraması olması gerektiği için. Bunu savunduğum için söylemiyorum. Birkaç videomda daha söylemiştim. Bazen bu insanların sizi kaybetmesi gerektiği için de bu zorlukları yaşıyorsunuz. Yani çünkü orada kişi hayatında aslında ne istediğini bilmesi ya da sizi nereye koyacağını bilmesi gerektiği için de bu tarzda enerjiler yaşanabiliyor. Tabii ki de ihaneti savunmuyorum, yalanı savunmuyorum. Bunların hiçbirisini savunmuyorum. E, savunulacak bir tarafı yok. Ama sistemsel olarak bazı ayrılıklar yaşatılıyor ki kişi şunu görsün. Bak bu insan senin hayatında aslında buradaydı ama sen bunu göremedin. Ha bunu telafi eder edemez sizin tarafınızdan bir kabul edilirliği olur ya da olmaz. Ama e, ne kadar olumsuz bir şey yaşasa da öğretilmek istenen de aslında orada bir ders var. E, şimdi enerji kartlarıma gelecek olursak burada aile enerjisi çok fazla. Bu o erkek kartını o kadın olarak da alabilirsiniz. Bizim için enerjinin cinsiyeti yok biliyorsunuz. Eril ya da dişil olarak algılıyoruz ama e, tabii ki daha baskın olan enerji erkek olabilir. E, şimdi burada aile ve narsist kartıyla birlikte geldiği için ayrıca deste altında da bir bakar mısınız? Onun altında da tamahkar varmış. Ne kadar maddi bir enerji geldi. Para cimrisi, duygu cimrisi sana değersizlik hissettiriyor, itici davranışlarda bulunuyor dedi. Ee, şöyle bu kişinin konfor alanında, yani bu kişi e, evli de olabilir, evli değildir ama kendi köklü ailesinin içerisinde maddi bazı konular vardır, iş birliktelikleri vardır, iş ortaklıkları vardır. Ee, bunun yaşandığını da biliyorum. Hatta en son YouTube, pardon Instagram hesabımda birisi yazmıştı, aile şirketleri var. Ee, oradan çıkmaya çalışıyor, yurt dışına gitmeye çalışıyor diye. O yüzden burada her türlü enerji var. Yani aklınızdaki kişiler aile içerisinde de böyle bir şey yaşıyor olabilir. Bir iş ortaklığı durumu söz konusuysa işte bir tek aile olmak zorunda değil, ne bileyim arkadaşlarıyladır ya da farklı ortaklıkları vardır. Ama her ne olursa olsun buradaki enerji şu: bu kişi bir erkek tarafından biraz böyle zorbalanıyor olabilir. <laughs> Zorbalanmak biraz kaba bir tabir ama narsist kartıyla birlikte de geldiği için hani ego savaşlarından, güç savaşlarından, iş ortamındaki rekabetten de söz ettiği için burada belli ki Çıkması gereken bir durum var. Ben yine buranın maalesef hem inanç kartı, hem aile kartı, hem de karma kartı, karma kartında da ailesel bir enerji olduğu için bu alanın aileden geldiğini düşünüyorum. Hepiniz buradaki erkek figürüne odaklanmayın tabii ki. Buradaki kadın enerjisi de olabilir. Ama burada içinde bulunduğu alanda çok böyle hoş bir muameleye maruz kalmıyor olabilir. Ve buradan çıkmak istediği bir enerjisi var. Buradan uzaklaşmak istiyor. Yani yer değişimi kartıyla birlikte geliyor. Şimdi aile ve karma kartı, e, karmayı zaten e, çok uzun zamandır gelen bir kart. Son iki aydır neredeyse e, her açılımda geliyor. E, burada en başından beri, hatta karmik e, karma kartı gelmeden öncesinde de söylemiştim. Hani bu kişilerin aile hayatlarından getirdikleri bir karma borçları olabilir. Ya da geçmişten e, kendi getirdikleri bir karma borçları da olabilir diye. Buradaki enerji de bu. Ama ben bu sürecin artık temizlendiğini düşünüyorum. Yani temizlendiğini değil de en azından bir temizlik e, olması, e, temizleme durumu sürecinde olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki enerji tamamen bitmemiş. E, ama en azından bir süreç tamamlanıyor. Yani kişi burada bazı şeylerin artık farkına varıyor. Şimdi size karşı olan enerjisine bakalım. O kadar normalde biliyorsunuz benim böyle nefesim kesilmez. Yani hiçbir videoda denk gelmemişsinizdir. Ama sanki böyle e, aklınızdaki kişilerin o iç sıkıntısı, o e, ne yapmak istediklerini bilemedikleri enerjiyi sanki böyle ben çekmişim gibi e, bir sıkışık enerji var. Böyle nefesim kesile kesile konuşuyorum. Belki de bugün çok konuştum, ondan da olabilir. Bir yudum şu bitki çayımdan içeyim. Ama sıkışık bir enerjide olduklarını düşünüyorum. Peki. Size karşı enerjileri neymiş bakalım. Zor bir süreçten geçiyorlar arkadaşlar. Yani peki şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin nedir bu konuyla ilgili? Arkadaşımın neyi öğrenmesi, neyi bilmesi gerekiyor? Bakar mısınız? Aile kartı. Aileyle zaman geçirmek, aile meselelerinin gündemde olması, aile kurmayı istemek dedi. Denge kartı, sakin bir dönem. Duygularının ve mantığın arasında bir denge kuruyorsun. Sakinliğin sana zafer kazandıracak. Zehir kartı, argo sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü. Bir de bu akşam yaptığım e, açılımlarda ekran görüntüsü birazcık bozuk oluyor. Kusura bakmayın. Olabildiğince ışık desteği alıyorum ama bu kadar oluyor. Mahkeme kartı, yüzleşmeler, açıkça konuşmalar, mahkeme süreçlerinin uzaması.
Muhakere kartı, finansal olarak anlaşmaların iptali, ilişkilerde kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları. Ne kadar çok böyle argo sözler, fiziksel kırıcı sözler, fikir ayrılıkları, kavgalar, böyle bir enerji geldi. Ve mezar kartı geldi. Çok sert geldi bugün size karşı enerjisi. Ee, kötü son, birinin kaybına üzülmek, ne olursa olsun bu ilişki bitecek dedi. Size karşı ruh haline bakalım. Çölün ruhu, arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret, Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak, çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor dedi. Zaten buradaki rüzgarın ruhunda söylediğim şeyler de aslında burası için geçerli olan bir durum. Diyorum ya, bu süreç yaşanmalıydı. Yani bu insan, yani bu aslında bu tek bu kişiler için değil. Yani bu bizim hayatımızda da geçerli olan bir şey. Bugün hatta Instagram'da genel haftalık tarot okuması yaptığımda da yazmıştım. Ee, olması gerektiği gibi oluyor hayatta her şey. Yani biz başımıza e, kötü bir olay gelmiş gibi görsek de yaşadığımız olayları, aslında o olay bize zarar vermek için yapılmış bir şey değil. Yani sistemsel olarak bir şey gör-, görülmeli. Yani sen burada bunu gör ve devam et. Orada öğrenmen gereken bir şey mi var? Gelişimine mi hizmet ediyor? Bir alanı mı değiştirmen gerekiyor? Bunun için, yoksa sistem gelip de e, ben bu kişiye kötülük yapmak istiyorum, buna kötü bir insanı gönderiyorum diye yapmıyor bunu. Hepimizin karşısına kötü insanlar çıkıyor. Ama bakıyoruz orada almamız gereken ne ders var, neyi görmemiz lazım, neyi değiştirmemiz lazım, ne yapmalıydık ama ne yaptık. Bu süreçleri öğretmekten kaynaklı olarak geliyor. Bizim başımıza e, problem gibi gelen şeyler. Ama aslında onlar hiçbirisi bir problem değil. Hatta hayrımıza bile çevirebileceğimiz durumlar oluyor bazı problem gibi gözüken şeyler. Burada da aynı şeyi söylüyor. Yani bir tekamül sürecindesin. Hani burada şey demişti ya, rüzgarın e, rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri olur diye. İşte buradaki enerji de zaten tam olarak size karşı olan enerjisi de bu. Bir tekamül sürecindesin, bir karma temizliği sürecindesin. E, bu süreçte senin de kazandıkların ve senin de kaybettiklerin olacak. Aklınızdaki kişinin enerjisinde de böyle bir durum var. E, şimdi size karşı olan enerjisinde burası aslında iki yerden açıldı. Hatta üç yerden açıldı. E, aklınızdaki kişilerin içerisinde bir evlilik durumu söz konusu olan kişiler varsa şayet e, burayla ilgili bir anlaşma sağlanamamış olabilir. Yani henüz oradaki ilişkinin e, bitmeme durumu söz konusu olabilir. Bununla alakalı e, aranızda bir tartışma, bir problem çıkabilme ya da çıkmış olabilme ihtimali çok yüksek. Çünkü sert bir enerji var. Hani argo sözler, psikolojik şiddet, öfke, e, kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları. Yani aklınızdaki kişiler şayet Evli kişilerse e, bu konudan dolayı yakın bir süreçte problem yaşamış ve ayrılmış olabilirsiniz. E, bu yüzden de bu ilişki bir bitişe gitmiş olabilir. E, ikinci bir e, durumda şöyle, şayet siz evliyseniz aynı ihtimal sizin için de geçerli olabilir. Yani sizden böyle bir beklentisi olduysa ve yerine gelmediyse ondan kaynaklı da bu tarzda bir tartışmanın içinde yer almış olabilirsiniz ya da alacak olabilirsiniz. Tabii ki olası gelecekte böyle olumsuz ihtimalleri dile getirmekten çok hoşlanmıyorum. Ama bu da bir ihtimal olabilme durumunun var olduğunu gösterdi bize kartlar. Şayet hayır biz iki taraf da evli değiliz ya da evli, karşı taraf evli de olsa aslında bu ihtimal her biriniz için geçerli. Şimdi söyleyeceğim ihtimal. Burada bazı yüzleşmeler yaşanacak olabilir. Yani şayet aklınızdaki kişi size gerçekten sizi değersiz hissettirdiyse, sizi kıracak sözlerde bulunduysa, öfkeli bir tavır tutunduysa, yani işte olumsuz olan şeylerden söz ediyorum. Yani bir ilişkiyi bitirişe götürecek olan durumlardan söz ediyorum. Sizi bir e, bitişe götürdüyse sizin karşınıza çıkıp artık bir yüzleşme yaşayıp burada e, bir hani bu muhakere kartındaki anlaşma dediğimiz durum var ya, sizinle bir konuda anlaşmaya anlaşmaya varmak isteyecek olabilir. Bu enerji de biraz ağır geldi bana. Bakalım pişman mısın diye sorup neler duyacağız. Bugün çok değişik bir enerji geldi. Uzun zamandır gelmeyen bir enerjiydi. Ve gerçekten açılıma başladığımdan beri inanılmaz bir nefes darlığı ve hiç olmaz. Yani hiçbir zaman <laughs> olmadı açılımlarda. Bazen bireysel danışmanlıklarda oluyor ama kolektifte hiç olmamıştı. Ee, ya sizin gerçekten içiniz çok sıkkın ya da aklınızdaki kişilerin, ama ben aklınızdaki kişilerin olduğunu düşünüyorum. Peki soralım bakalım pişman mıymış? Tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Benim arkadaşıma yaptıkların için pişman mısın? Bu konuyla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Neyi öğrenmemiz gerekiyor? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Destek kartları alacağım. Deste altımız Tılsım iki. Bakalım bu kart nereden gelecek bize?
Deste altımız tabiat. Bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlı olma diyor. Son olarak bir de şu haleti ruhiye kartından alacağım. Bakalım ruh halleri neymiş? Gerçekten pişmanlar mıymış? Deste altımız kaybetmek. Bakar mısınız ya? Böyle, yani bu kadar güzel bir enerji. Umarım Kılıç üç burada güzel bir yerden gelecektir. Ee, Kılıç üç, vuslat ve özlemek. Değnek dokuz, bilge, çaba. Kupa on, salıverme, romantizm. Kılıç iki, sadakat, tutku. Aa, evet, bir pişmanlık kartı verdi bize. Kupa beş bizim için bir kayıp, bir pişmanlık kartıdır. Kupa beş, beklemek, karşılıksız aşk. Değnek sekiz, yalnızlık ve kader. Bu kader kartı da ne kadar çok geliyor bu ara. Şimdi başlayalım bakalım. Yine ben bir yudum. Şimdi Kılıç üç, vuslat, özlemi çekilen ve sevilenle bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek dedi ve özlemek kartı ile birlikte geldi. Yani iki farklı desteden e, özlemek kartı birlikte geldi. Buradaki kılıç üç kartı biliyorsunuz, kılıç üçün e, üçlü ilişki anlamı da vardır. Üçüncü konular, üçüncü durumlar anlamı da vardır. Ama buradaki kılıç üç direkt kalp kırgınlığı anlamıyla geldi. Yani o kalbin acıması anlamıyla geldi. Etrafındaki kartlara özellikle baktım. Kılıç üç bakalım buraya nereden gelecek diye. Hani bir üçlü ilişki anlamıyla mı gelecek diye. Zaten e, kolektifimde üçlü ilişki yaşayan arkadaşlarımın var olduğunu biliyorum. E, ama buradaki anlamı bu değil. Burada gerçekten bir can acısından geldi. Yani özlemi çekilene e, kavuşamamaktan gelen bir acıyla geldi. Çok güzel geldi burası. Gerçekten sizi e, çok özlediği bir durum söz konusu. Zaten tabiat kartında da e, önlenemez bir isteğin, önlenemez bir bağımlılığın olduğunu söylemişti. Ve burada da bir kaybetme durumu vardı ve altında da zaten e, bir ayrılık kartı vardı. Yani gerçekten içinde bulunduğu durumda çok özlemekten artık canının yandığı bir enerji durumu söz konusu. Değnek dokuz, bilge kartı, bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi ve çaba kartı ile birlikte geldi. Burası da çok doğru geldi arkadaşlar. Şimdi değnek kartın, de, Değnek dokuz kartındaki, kusura bakmayın dilim sürüşüyor artık, birazcık yorgunum. E, Değnek dokuz kartındaki e, sembolojinin e, ve hikayenin anlamı şudur. E, buradaki kişi aslında bir gazidir. Şöyle daha yakınlaştırayım. E, hani kişi yaralıdır, berelidir ama hala sınırı koruyordur. Yani alanını koruyordur. Yorgundur ama hala çabalıyordur. Ve zaten çaba kartıyla da birlikte gelmiş. Yani orada iki kart birlikte, burada da farklı iki desteden aslında aynı anlamı taşıyan iki kart geldi. Bilgi kartı da aslında öyle. Yani burada artık bilgece alınan kararlar. Yani burada da bu adam artık savaşmıştır, yorulmuştur ama devam etmek istiyordur. Bilgelik de zaten böyle bir şeydir. Yani bir yere artık savaşmışsındır, yorulmuşsundur, yorulmuşsundur, artık demlenmişsindir, artık neyin nasıl olması gerektiğini biliyorsundur ve öyle kararlar alıyorsundur. Yani aslında bu kartın da içeriğinde böyle bir enerji barındıran, taşıyan bir tarafı var. Şimdi şundan söz ediyor. Evet yoruldum, evet yara aldım e, ama ben hala e, savaşmaya hazırım. Hala bir çaba göstermeye hazırım. Yani pişman mısın? Evet zaten pişman. Burada bir pişmanlık kartımız var. E, ama mesela soru şu olsaydı ya, benden vazgeçtin mi diye sorsaydık mesela. Burada kesinlikle bir vazgeçmişlik enerjisi yoktu. Enerji çok güzel geldi gerçekten. Kupa on, salıverme ve romantizm kartıyla birlikte geldi. Salıvermeyi okuyalım hemen. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma dedi. Ama buradaki enerji doğru değil. Çünkü biz tabiat kartında bunun tam tersini gördük. Yapmak istediği şey bu olabilir ama bunu yapamıyor. Zaten yapamadığı için canı o kadar çok yanıyor. Yani özleyip de arzu edemediğine kavuşamamaktan gelen üzüntü diyor. Yapmaya çalıştığı şey evet salıverme. Ama içinde bulunduğu durum bu değil. Yani bunu yapabileceği bir enerjide değil. Çünkü kupa onla sizinle en son yaptığım e, aklımdaki kişi açılımında hani şey demiştim. Bu insanlar sizi evi gibi görmüş olabilirler. Hatta bunu size söylemiş de olabilirler diye. E, sizinle tamamlandığını, romantizmi sizinle yaşadığını e, bildiği hmm, bir süreçten geçiyor. Buradaki salıverme kartı e, enerjisel olarak evet bunu istiyor olabilir ama enerjisi bu değil. Yani yapabildiği bir şey değil. Çünkü bunu serbest bırakamıyor. Şimdi kılıç iki, sadakat ve tutku kartıyla birlikte geldi. Ee, burada size bu sadakat noktasında hani iki arada bir derede bıraktıysa, işte hani şöyle bir durum söz konusuysa, işte Sıla Hanım evli ki her defasında söylüyorum böyle bir durum var. E, o yüzden enerjiler zaten böyle geliyor ki burada da zaten deste altında bir tılsım iki kartımız vardı. Bir ikilemde kaldığı bir durum olduysa e, maalesef kılıç ikide hala bir seçim yapmamak enerjisi vardır. Onu söyleyeyim. E, burada kişi e, durağan bir enerjidedir. Seçim yapmıyordur.
E, bu tarzda bir sebepten hani sadakat noktasında sizi zedeleyecek, sizi ikilemde bırakacak bir enerjiye getirdiyse de e, şu anda zaten arkasından gelen kart bir pişmanlık kartı. Burayı okuyacağız. Ama her ne olursa olsun içinde bulunduğu durumda, yani tamam ben seni ikilemde bırakmış olabilirim, e, seni yanıltmış olabilirim, şaşırtmış olabilirim ama ben sana halen kalben e, sada, sadığım. Çünkü tutkularım sana ait, duygularım sana ait. Ben olmak istediğim yer senin yanın dediği bir enerjisi var. Beni böyle güzel güzel konuşturuyor. <laughs> Bakar mısınız? Burası o kadar güzel geldi ki gerçekten e, bazen kartları anlatmaya ben doyamıyorum. Şimdi Kupa beş kartı, e, burada bir hüsran vardır, kayıp vardır. E, burada kişi burada önünde yıkılan kup-, kupalara bakıyordur ve hani mutsuzdur, hani kaybettim enerjisi vardır. Ve burada bakın beklemek ve karşılıksız aşk diyor. Yani kaybettim, karşılıksız aşk. Yani ben seni artık kaybettim. Hani buranın artık geri dönüşü olur mu olmaz mı kısmını bilmiyorum. Bekliyorum. Evet, seni bekliyorum. Belki senden gelecek olan bir adımı bekliyorum. Belki senden gelecek olan bir iletişimi bekliyorum. Ee, ama kaybettiğimin de farkındayım. Hani bunun sizden gitmeyeceğinin de farkında. Sizden bir iletişimin ona çıkmayacağının da farkında. Ama en azından burada sorumuzun karşılığında bir pişmanlık kartı aldık. Zaten bunu almasak da bu alan e, pişmanlıktan açılırdı yani. Buram buram e, özlem dolu, sizinle kavuşmak isteyen, tutkularını paylaşmak, duygularını paylaşmak isteyen bir insan var. Şimdi değnek sekiz, yalnızlık ve kader kartı birlikte geldi. Ben şu değnek sekize bir kart çekeyim bakalım bu neymiş, iletişimsel bir şey miymiş? Burada değnek sekiz, wow. Şöyle bir kılıç şövalyesi kendini gösterdi ama niyetimi almadığım için almayacağım. Buradaki değnek sekiz bize ne anlatmak istiyor? <laughs> Evet, yani iletişimsel miymiş dedim. Ee, beni teyit eder bir kart geldi. Evet, iletişimselmiş. Hem de duygularla atılacak olan bir iletişimmiş. Ee, az önce zaten kılıç şövalyesi düştü. Şimdi de kupa şövalyesini çektim. Ee, kılıç şövalyesi de kendisini gösterdiğinde bunu da iletişimsel olarak alabiliriz. Ama zaten onun yerine e, hem öfkeli hem de belki duygulu bir adım atacak olabilir aklınızdaki kişiler. İçinde bulunduğu durumda kendisini çok yalnız hissediyor olabilir. Bunu zaten bir iki aydır falan okuyoruz. Yalnızım da yalnızım, yalnızım da yalnızım enerjisini. Artık böyle ani bir şekilde sizinle iletişim kurmak istiyor olabilir. Bunu yapar yapmaz tabii ki videomuzun konusu bu olmadığı için sormayacağım. Ama böyle bir isteğinin, böyle bir niyetinin olduğunu sorumuzun da tam karşılığını zaten verdi. Seni çok özlüyorum. Sana karşı bağımlılık çalıştırıyorum. Seni unutamıyorum ve yaptıklarımdan da pişmanım dedi. Şimdi bir konuşturma kartlarımızdan alalım. Şundan bir alayım.
Yine şöyle bir, iki, üç. İçinizden bir numara geçirin bakalım. Bir sayıyı geçirin bakalım. Deste altınız yine ortak enerjiniz olsun. Tüm kalbim, tüm kalbimle söylüyorum.Seni çok seviyorum dedi. Evet, bugün açılımda zaten bunu gördük. Gerçekten bugün e, açılımda bangır bangır sizi çok sevdiğini söyledi. Bir seçen arkadaşlarımın kartını kapalı bir şekilde aldım. İkiyi seçen arkadaşlarım ve üçü seçen arkadaşlarım. Tüm kalbimle söylüyorum.Seni çok seviyorum. Biri seçen arkadaşlarım. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor dedi. Bunu zaten e, burada gördük. Yani geçmişte yaptığı hatalardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben. E, işte sizin sizin tarafınızdan bir kabul edilirliği olmadığını, zaten sizi kaybettiğini düşündüğünü e, açılımda söylemişti. İkiyi seçen arkadaşlarım, <laughs> benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum dedi. Peki. Üçü seçen arkadaşlarım, seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok, hep aklımdasın dedi. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Ee, siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ee, benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Aynı zamanda tekrar hatırlatıyorum, açıklamalar kısmına da WhatsApp numaramı bırakacağım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.